Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Stüdyomuz hayırlı haberlerle dolsun inşallah.
İnşallah.
Yanımda diş hekimi değerli hocam İsmail Güleç var. İsmail hocam hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Harikayım. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Allah iyilik versin. Sevgili İsmail hocam, diş hekimliğinde implant nedir?
Evet, implant tedavisi diş hekimliğinde diş eksikliklerini gidermek için uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Eksikliğin olduğu bölgedeki çene kemiği içerisine implantlar yerleştirilir ve diş eksiklikleri giderilmiş olur. İmplantların üzerine zirkonyum kaplamalar veya porselen kaplamalar yapılarak orijinal dişler gibi hastalarımız çok rahat bir şekilde kullanabilirler. Eskiden diş hekimliğinde diş eksikliklerini gidermek için kron köprü yöntemleri veya hareketli protezler kullanılırlardı. Şimdi bunlara gerek kalmadan implant yapılarak eksikliği gidermiş oluyoruz.
Peki implant yapılırken ağrı olur mu hocam?
Kesinlikle en ufak bir ağrı, acı olmaz. Çok rahat, gönül rahatlığıyla gelebilirler. İşlem yapacağımız bölgeye öncelikle topikal bir sprey uyguluyoruz. O bölgeyi uyuşturduktan sonra lokal anestezi yapıyoruz. En ufak bir ağrısızı duymuyorlar ve implantın işlemi yaklaşık bir 10-15 dakika gibi kısa bir süre içerisinde operasyon bitiyor. Çok korkan, endişe eden, panik atağı olan, öğürme refleksi olan hastalarımız için de sedasyon veya genel anestezi altında yapıyoruz. Yani hastayı uyutarak Hiçbir şey hissetmiyor.
Hiçbir şey duymuyor.
Uyku konforunda tedavi bittikten sonra hastayı uyandırıyoruz. Keyifli bir şekilde hayatına devam ediyor.
O zaman İsmail Hocam şöyle bir şey yapalım mı? İmplant diş tedavisi süresi ve aşamalarını anlatalım.
Evet.
Kalp hastalarına implant yapılır mı? Aşama aşama anlatalım mı?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Öncelikle sistemik hastalıklarında yani kalp, şeker, tansiyon gibi hastalarda implant tedavisi kontrol altındaki sistemik hastalıklarda, yani doktorunun vermiş olduğu tedavi protokolüne uyuyor, ilaçlarını düzenli kullanıyor, beslenmesine dikkat ediyorsa bu hastada implant tedavisi gönül rahatlığıyla uygulanabilir. İleri düzeyde olan vakalarda ise hastaların doktoruyla konsültasyona giriyoruz. Yani hastanın durumunu değerlendiriyoruz. Ona göre doktorunun onayını aldıktan sonra implant tedavisi yapılabiliyor. Şu an implant tedavisi yapılamayacak hasta neredeyse yok. Yani hastalarımız bu anlamda hiçbir şekilde üzülmesinler. İmplant tedavisi kendilerine de uygulanabilir. İmplantın aşamalarıyla alakalı da şöyle bir bilgi vereyim. İmplant tedavisi iki aşamalı bir şekilde yapılıyor. Birinci aşama cerrahi kısmı, implantın kemik içerisine yerleştirilme kısmı. İkinci aşaması da implantın üzerine protezinin yapıldığı, zirkonyum kaplamaların yapıldığı kısmı.
Geldiklerinde öncelikle detaylı bir muayene, akabinde bir panoramik röntgen alıyoruz, çene filmi ve ihtiyaç duyarsak da bir 3 boyutlu tomografi çekiyoruz. Genel olarak bunları değerlendirdikten sonra tedavi planını belirliyoruz ve bu plana göre de hastayı operasyona alıyoruz. İmplantın yapılması birinci aşaması yaklaşık bir implantın yerleştirilmesi 10-15 dakika gibi kısa bir sürede yerleştiriliyor. Kemik yapısı iyi ise hemen üzerine sabit dişleri takılabiliyor. Bakın, eğer kemik yapısı çok istediğimiz durumda değilse iyileşmeye bırakıyoruz. Bir 3 ay kadar iyileşme süresi var ve 3 aylık bir süre sonrasında hastalarımız tekrar geliyorlar. Ölçüsünü alıp üzerine zirkonyum kaplamasını takarak hastaya implantını tamamlamış oluyoruz.
Kalp hastalarını yapıyor musunuz?
Evet, kalp hastaları, şeker hastaları, tansiyon hastalarında kontrol altında olan sistemik hastalıklarda onların belli bir protokolü var. Tedaviden önce profilaksi dediğimiz işlem öncesinde belli bir dozda 2 gram kadar antibiyotik veriyoruz 1 saat öncesinde ve o şekilde tedaviye gönül rahatlığıyla alabiliyoruz.
İsmail Hocam, implant insan vücuduna zarar verir mi?
Kesinlikle zarar vermez. Hastalarımızın çok sorduğu, sizin de sorduğunuz iyi oldu. Hastalarımız bunu çok soruyorlar. İmplant vücuda zarar verir mi, kanser yapar mı? Kesinlikle böyle bir şey yok. Bakın, insanlık tarihinde implant yaklaşık 100 yıldır uygulanıyor. Diş hekimliği ile beraber ortopedide, beyin cerrahisinde, kırıklarda, travmalarda, kemiklerin fiksasyonunda kullanılan materyal titanyum. Aynı malzeme. Doğada insan vücuduna en doku uyumu yüksek malzeme zirkonyumdur birinci sırada. İkinci sırada da titanyum gelir. Titanyum vücut içerisine girdiği zaman kemikle vücut kendi dokusu gibi, yani yabancı bir materyal olarak görmüyor. Kendi dokusu gibi kaynıyor. Tamamen bütünleşiyor. Yani bir yabancı materyal gibi, yabancı bir cisim gibi reaksiyon görmüyor. Kendi dokusu gibi tutuyor. Ve osseointegrasyon diyoruz biz bu sürece, prosese ve tamamen kaynıyor, bütünleşiyor vücutla. Dolayısıyla implantın vücuda herhangi bir zarar vermesi, herhangi bir şekilde yan etkisi, kanser yapması gibi bir durum kesinlikle yok. Bununla alakalı milyonlarca yayın ve çalışma var. Hastalarımız bu konuda rahat olabilirler.
Kansere yol açmaz yani.
Kesinlikle açmaz.
Diş çekimi sonrasında implant yapılabilir mi?
Evet, diş çekimi sonrası hastalarımız diş eti rahatsızlığından dolayı dişlerinde sallanmalar ve diş eti çekilmelerinden dolayı dişleri çekiliyor veya aşırı derecede çürük durumdaki dişler çekiliyor. Çekildikten sonra o bölgeyi öncelikle bir miktar düzenliyoruz. İmplant yapılabilecek hale getirdikten sonra implantı içeri yerleştiriyoruz ve eksik olan kısımları da kemik greftiyle, halk arasında kemik tozu diye bilinen kemik greftleriyle dolduruyoruz ve o bölgeyi güzel bir şekilde kapatıyoruz. Yani çekimden sonra implantın yapılması hasta için çok büyük bir avantaj. Neden? İkinci bir operasyona gerek kalmayacak. Yani çekim yaptık, İyileşecek bir 3 ay sonra gelecek, tekrar uyuşturacağız. Buna gerek kalmadan tek seferde bütün işlemi bitirebiliyoruz. Çekim sonrasında implantı hemen yapabiliriz.
İsmail Hocam, implant tedavisi sonrası nasıl bir geçici diş kullanılır?
Evet, geçici diş konusu da çok, özellikle ben dişsiz mi kalacağım? Özellikle full dişsiz vakalarda, total dişsizliklerde, full implant yaptığımız vakalarda hastaların çok büyük bize sorduğu ve merak ettiği bir konu. Şimdi hepimiz tabii toplum içerisinde kendimizi rahat bir şekilde ifade etmek, konuşmak, gülmek istiyoruz ve rahat bir şekilde yemek yemek istiyoruz. Operasyondan sonra hastalarımıza sabit geçici diş taktığımız zaman hasta şekilde kendini daha özgüvenli, rahat bir şekilde ifade edebiliyorlar. Özellikle total dişsizlik vakalarında, yani dişleri aldık, kemiği düzenledik, implantları taktıktan sonra hemen ölçüsünü alıp sabit diş takabiliyoruz. Ve orijinal dişi gibi hastalar çok rahat bir şekilde kullanıyorlar. Şöyle düşünün, bir televizyon sunucusu veya bir polis memuru veya bir öğretmen veya bir ev hanımı hiç fark etmez. 3 ay, 4 ay kadar dişsiz kalması gerçekten çok kötü bir durum. İmplanttan sonra hemen sabit geçici diş yaparak sosyal hayatlarına çok rahat bir şekilde dönebiliyorlar.
Peki yeterli kemik dokusu yoksa?
Evet, bu konu da çok önemli. Kemik dokusunun yetersiz olduğu bölgelerde elimizde çok alternatifimiz var. Kemiği genişletme veya yükseltme ameliyatları, augmentasyon dediğimiz ameliyatlarla öncelikle orada yeteri bir kemik dokusu elde ediyoruz. Ve orada yeteri kemik dokusu elde ettikten sonra implantı yerleştirip yine implant tedavisi yapıyoruz. Veya total dişsiz vakalarda yine kemiğin iyi olduğu bölgeleri kullanacak şekilde geliştirilmiş olan All-on 4 veya All-on 6 tekniği dediğimiz bazı tekniklerimiz var. Kemiğin iyi olduğu bölgelere uzun ve güçlü implantlar yerleştirilerek, açılı bir şekilde yerleştirilerek ve onların da üzerine multi-unit dediğimiz özel parçalar takılıyor. Bunun üzerine sabit diş yapabiliyoruz. Yani sabit diş yine bir şekilde sunabiliyoruz. Bu konuda kesinlikle ümitsizliğe kapılmasınlar. Bazı bireylerde üst çenede mesela kemiğin yetersiz olduğu, zigomatik implant dediğimiz yukarıdaki elmacık kemiklerinden destek alınacak şekilde uzun implantlar yerleştirilerek yine sabit implant, sabit diş yapabiliyoruz kendilerine.
Her türlü çaresini buluruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki hocam, implant tedavisi yaptırmayı düşünenler nelere dikkat etmeli? Ne tavsiye edersiniz?
Evet, bu konu çok önemli. İmplant tedavisinde özellikle 3 nokta çok önemli. Birincisi, bu tedaviyi yapacak hekimin bu konudaki deneyim ve tecrübesi.
Yani kaç tane ameliyat yapmış, ne kadar vakası var, referansları bu anlamda var mı? Hastalarımız bu konuda internetten yapacakları bir çalışmayla zaten hekim arkadaşların referanslarını ve yaptığı çalışmaları görebilirler. Bu konu özellikle çok önemli. İkinci konu, evet, iyi araştırmalar lazım.
İyi araştırsınlar.
İkinci konu implantın, kullanılacak implantın marka ve modeli. Yine bu konuda da FDA'in ve Avrupa'daki C belgesinin ve piyasada kullanılan şu an birçok implant var. İnternet üzerinden araştırma yaptıklarında kendileri zaten doğru marka ve modeli hekimlerin de tavsiyesi üzerine doğru implantı yaptırmaları önemli. Üçüncü konu yine çok önemli olan yapılacak hangi metot önemli? Yani normal standart bir implant protokolü mü izlenecek? Bir All on 4, All on 6 veya bir augmentasyon mu yapılacak? Mesela bazı vakalarda kemiği genişletme ameliyatı yapıyoruz. Bazı hastalarda dışarıdan greft veya bazı hastalarda kalçadan kemik alarak çenesindeki o eksikliği gidermek için uyguluyoruz. Dolayısıyla tedavi protokolü çok önemli. Yani bunun baştan iyi planlanması ve ondan sonra operasyona.
Dikkat etsinler.
Özetliyorum. 3 konu dedim. Birincisi hekimin bu konudaki deneyim ve tecrübesi, kullanılacak implantın marka, modeli ve kalitesi ve uygulanacak yöntem. Çok önemli.
Daha önce geldiğinizde lazerle implanttan bahsettiniz.
Evet.
Lazerle implant yapılabilir mi?
Evet, lazerle implant yapıyoruz. İmplantı uygulamanın da birkaç değişik yöntemi var. Mesela bizim açık yöntem veya kapalı yöntem dediğimiz açıkta flap açarak üzerinden, yani kemiğin üzerindeki diş etini açarak flap kaldırıyoruz ve implantları yerleştiriyoruz kemiğin içerisine. Bir yöntemde kapalı yöntem dediğimiz diş etini açmadan kemiğin ve diş etinin iyi olduğu durumlarda üzerinden lazerle yaklaşık 1-2 milimlik bir alan açıyoruz ve implantı o alandan içeriye, implantın içerisine yerleştiriyoruz. Bunun çok büyük bir avantajı var. Çünkü ekstradan bir yara kesi olmadığı için çok hızlı bir iyileşme sağlanıyor. Hastada ağrı, sızı, şişlik olmuyor. Çok daha keyifli ve hızlı bir iyileşme oluyor.
Bu operasyonlardan sonra hastanın günlük rutin hayatına dönmesi nasıl oluyor?
Hayatına dönüşü. Evet, evet. Bu konu da önemli. Şu an implant teknolojisi inanılmaz ilerledi. Adeta bir dolgu yapılması gibi, bir diş taşı temizliği gibi çok şekilde geçiyor. İmplantı kemik içerisine yerleştiriyoruz. Olabildiği kadar minimum travmayla, yani o bölgeyi zedelemeden en az travmayla yerleştirdiğimiz için işlem sonrasında hemen hastalarımıza antibiyotik, ağrı kesici ve gargaralar veriyoruz.
Ameliyattan önce genelde ben tercih ediyorum hastalara vermeyi. Çünkü ameliyattan sonra da herhangi bir ağrısızı duymuyor ve günlük hayatına normal devam edebilir. Özellikle çok böyle sıcak, yani sauna gibi, hamam gibi o gün çok aşırı efor sarf edecek ortamlara girmesini istemiyoruz. Biraz daha normal günlük rutinine devam edebilir.
Peki dişlerin ağızdaki görevlerini öğrenmek istiyorum.
Evet, evet.
Dişlerin ağızdaki görevleri nedir ve diş eksikliği vücutta hangi sorunlara neden olur?
Evet. Seda Hanım, biliyorsunuz dişlerin ağızda 3 önemli görevi var. Birincisi çiğneme fonksiyonu. İkincisi fonasyon yani konuşma. Üçüncüsü de estetik. Şimdi sindirim ağızdan başlar. Vücuda giren gıdalar ilk olarak ağızdan giriyor. Ve ağızda dişler tarafından öncelikle kesip, parçalanıp öğütülüyor. Ondan sonra mideye gidiyor. Tam öğütülemeyen gıdalar midede sindirilebilmesi için daha fazla asit salgılanacak. Bu sefer mide problemleri, yani gastrit, ülser gibi mide problemleri.
Çalışıyor tabii.
Ondan sonra ince bağırsaklarda emilim için ince bağırsaklar bu sefer daha fazla enzim salgılayacak. Bu da ince bağırsak problemleri ve gaz oluşumuna ve bütün vücudun dengesinin bozulmasına neden olacak. Hastalarımız diş eksikliğini basit bir sorun gibi görüyorlar ama inanılmaz büyük problemlere neden oluyor. Onun için bir an önce diş eksikliklerini gidermelerini tavsiye ediyorum. İkinci konu da fonasyon dediğimiz konuşma. Şimdi hepimiz toplum içerisinde kendimizi rahat bir şekilde ifade etmek, muhatabımız tarafından anlaşılmak ve kendimizi rahat anlatmak isteriz.
Ağız en önemli şey.
Tabii diş eksikliği olduğu zaman tabii ki haliyle insan kendini rahat ifade edemeyeceği için ciddi özgüven problemleri, asosyal bir duruma gelmeye başlayacak. Onun için yine bu konuda diş eksikliğini gidermemiz gerekiyor. Ve üçüncü, bazı hastalarımız için de en önemlisi estetik. Rahat bir şekilde gülebilmemiz, rahat bir şekilde konuşabilmemiz için de dişlerin eksiksiz ve tam bir şekilde olması lazım. Eksikleri de bu şekilde implantla çok daha estetik, çok daha güzel bir şekilde tamamlıyoruz.
Peki Şükran bir şey soracak İsmail Hocama.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
5 yıl önce bir dolgu yaptırmıştım.
Hı hı.
Şimdi hafif hafif sızlama var. Değiştirmek mi gerekiyor? Tedavisi ne olabilir?
Evet, öncelikle detaylı bir muayeneden sonra bir röntgen alıyoruz ve altındaki çürüğün derinliğine bakıyoruz. Eğer çok derin bir çürükse kanal tedavisi yapılması gerekebiliyor bazen. Eski dolguyu söküyoruz, çürüğü temizledikten sonra yeni bir dolgu yapıyoruz ve aynı şekilde sağlıklı dişinizi kullanabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz diş hekimi İsmail Güleç hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler hocam.